İşaret geldi. Deivid de Souza ve top ağlarda. Deivid de Souza.
Deivid aldı, kaleye baktı. Deivid mükemmel bir gol. Deivid süper bir gol.
Uğur önlerde kalıyor. Orta Deivid ve top ağlarda. Deivid atıyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. 19. dakika. Turkcell Süper Lig'deki ilk golü Manisa deplasmanında Deivid'in. Uğur'un bu hatası Alex. Alex, Deivid'e pas. Deivid, Deivid karşı karşıya. Deivid plase ve top ağlarda. İşte Alex'in bu pası. Deivid, iki futbolcunun arasına atılan top. İkisi birden yardımcıya Muhittin Gürses'e bakıyor. Alex, Alex, Deivid, Deivid, Deivid'in gecesi Manisa'da. Deivid Manisa'da şahlandı. 3 gol. Zico az önce hakemlerle bir diyalog. İşte gol Deivid.
Alex. Ümit. Ümit çeviriyor topu. Deivid atak yaptı. Ayak koydu, gol. Deivid, Deivid. Fenerbahçe golü buluyor. Fenerbahçe 3-1 önde. Bir kez daha izliyoruz. Alex'in pası. Ümit çeviriyor.
Şansını geçti. Orta. Bir kafa ve ağlarda 2-2 Deivid. Şut pozisyonu yerden Appiah. Şimdi orta. Bir kafa. Gol! Deivid, Deivid, Deivid.
Vuruşu yapan Diatta. Alex de Souza ön direk. Deivid beraberlik golü. Dakika 29 Deivid de Souza. Şimdi Deivid. Uyardı. Alex bıraktı. Roberto Carlos barajdan geri geldi. Deivid vurdu, gol oldu. 2-0. Fenerbahçe 2. Galatasaray 0. Deivid'in golü ve ilginç Brezilya şovu Şükrü Saracoğlu.
Yolunda Fenerbahçe aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Bu sorunun cevabını merak etti Sarı lacivert taraftarlar. Roberto Carlos belki serbest vuruştan golünü atamadı ama barajdan seken top Deivid'in önünde kaldı. Deivid'in plasesi kaleci Orkun'u ikinci kez mağlup etti.
Alex. Birinci direğe sekti. İkinci pozisyon. Ayman. Deivid. Selçuk. Deivid aldı, kaleye baktı. Deivid mükemmel bir gol. Süper bir gol. Mükemmel. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0, mükemmel gol. Fenerbahçe 1, Trabzonspor 0.
Semih içeride, orta, İlhan aşağı, top, kafa ve gol! Goller son dakikalarda geliyor. Deivid attı. 3 dakikada 2 gol buluyor Fenerbahçe.
Hareketli Semih de top istiyor. Şimdi Alex'e ceza sahasında bıraktı topu Uğur. Ters tarafa bir vuruş kaleye, top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor Deivid. Bir gol daha. Fenerbahçe'nin golleri devam ediyor Gaziantep'te. 6. golüne imza attı. İşte Alex. Uğur daha müsait durumdaki Deivid'le oynuyor. Onun plasesi. Usta bir vuruş köşeye gidiyor. 4-0. Bit. Kemal. Gökhan hücuma çıktı. Gökhan bekletmeden ortası Semih. Seken top. Şimdi arkaya sert bir vuruş, top ağlarda, çok sert bir vuruş. Mükemmel gol Deivid. Bir kez daha izliyoruz. Semih yükseldi. Seken top. İşte böylesine sert bir vuruş Deivid'den. Mükemmel bir gol. Baraj oluşturuluyor. Ceza sahası çok kalabalık. Alex orta içeri doğru. Deivid'den kafa ve top ağlarda. 8. golünü attı bu sezon Deivid.
Kejman. Kejman Deivid'i görüyor. Deivid plase vuruş 3. gol 90+3.
Ortaya bomboş Deivid ve gol! 2. Hadi Kejman dokunamadı.
Semih ceza sahasına girdi. Sağ çaprazda ortaya Deivid'e kafa ve gol! Deivid de Souza.
Doğru Guiza topu aldı. Guiza Roberto Carlos bindirdi. Roberto Carlos'a doğru. Şimdi Roberto Carlos geriye. Deivid ve gol geliyor. Deivid golle dönüyor.
Deivid. Deivid. Deivid sokuluyor. Deivid şut ve gol! Deivid de Souza!
Şırtılan top. Yasin. Fahri müdahale edemedi. Alex'ten pas. Guiza. Savunma kapandı. Guiza'dan pas içeri. Deivid geldi, gol! Top ağlara gidiyor, gol. Kalabalık savunma arasında gol vuruşunu yapıyor, 2-0. İşte Guiza. Deivid gidiyor.
İşaret geldi. Deivid de Souza ve top ağlarda. İşte bu golle, en son bu golle, Deivid'in attığı bu golle 5-0 önde tamamlıyor. Deivid.